E, devamını bekler misin? Bu arada hakkını, bu arada hakkını teslim edeyim.
Şimdi şöyle
Ortada daha fol yok, yumurta yokken Mine demişti ki bence sembolik de olsa bir faiz artışı yapacaklar. Ben de mümkün değil demiştim. Yayında yok ama vallahi onun da hakkını teslim edeyim bu arada.
Esam, kadınlar her zaman haklıdır. Hala öğrenemedim.
Evet hocam, öğreneceğiz zamanla.
<laughs>
<chuckles>
Şimdi e, dikkat ederseniz bütün konuşmalarda, e, yapılan değerlendirmelerde şunu yapmaya çalışıyoruz. Ekonomik niyet değil, siyasi niyet okumaya çalışıyoruz. Zaten burada kaybediyoruz. Yani siyasi niyet okumaya çalıştığımız için acaba izinli mi izinsiz, bütün mesele burada gelip izinli mi izinsiz mi muhabbetine takılıyor ve e, anlam ne yapar, ne yapmalı, ne ya, e, nasıl yapar, yapabilir mi?
Ne yapar, ne yapmalı?
Seçimlerde
Ne kadar izin verilir falan.
ya o kadar koşullu konuşuyoruz ki. Şimdi bizim derdimiz ne bütün bunlardan? İki tane derdimiz var. Bir, dövizi tutmak. Çünkü enflasyonla mücadele için e, tek e, kriter bana göre herhalde bir kredileri kısmak, bir de şey geldi, döviz kurlarını tutmak geldi. E, işte dövizi tutalım, e, bu şekilde halledelim. Gerekirse rezerv kaybedelim, satalım e, deyip yetmiş iki nokta altı milyar dolar şu anda e, net döviz pozisyonu swap e, hariç, aslında swap dahil demek lazım. Swap hariç ne demek ya? Swapları dahil ederseniz aslında yetmiş iki buçuk milyar dolar e, açık pozisyondayız. En e, yetmiş altıyı görmüştük daha önce, öyle hatırlıyorum. Şimdi şöyle baktığım zaman ya bu kadar rezerv kaybına değer mi? Niye bu kadar faizlerle biz e, inat ediyoruz? Şimdi yaptığı şey Merkez Bankası ama beş yüz baz puan yükseltti. Güzel, bir itirazım yok. E, çünkü burada olay gayet nettir aslında. Yabancının ikinci amaç çünkü bir enflasyonu kontrol etmek, ikinci amaç da yabancıyı Türkiye'ye sokmak. Nasıl sokarsan sok, sıcak para falan. Peki nasıl sokacaksın? Orada da şuna bakılır. Yurt dışındaki faiz oranı, yurt içindeki faiz oranına bakılır. Eğer yurt içindeki faiz oranı daha yüksekse e, şeyden, yurt dışı faizden, o zaman yabancı sermaye Türkiye'ye gelir diye düşünülür. Bunu ben atayım. Bu e, işte e, bizim iktisatta okuttuğumuz teorilerden birisidir. Bu Amerika, İngiltere için falan geçerli olabilir, Avrupa için. Ama Türkiye'de olayı şöyle okumak lazım. Yabancı kur artış beklentisine bakar bir. İkincisi kendi ülkesindeki faize bakar. İkisini toplar veya ya ikisinin analizini yapar. Örneğin Türkiye'de enflasyonu yüzde kırk beş bekliyorsa, ki beklentileri de bu. E, kendi ülkelerinde dört nokta üç faiz veriliyor. Demek ki yüzde elli bir getiri var. E, yurt dışın eğer e, şeyde kaldığı zaman, Türkiye'de kaldığın zaman başa baş noktan senin yüzde elli. Demek ki yüzde elli faiz verdik, verdiğiniz zaman siz bunlara, bu adamlar gelmez buraya.
Gelmez. Çünkü diyor ki zaten ben kurdan kaybedeceğim yüzde kırk beş, efendim dört nokta üç puan zaten kendi ülkemde kalsam para kazanırım. O zaman benim kaybım bu olur. O nedenle ben bu ülkeye gelmem için bana daha yüksek ne vermeniz lazım? Faiz vermeniz lazım diyor. Şimdi bu kadar yüksek faizi biz bu kadar bütçe açığının olduğu bir ortamda verebilir miyiz, veremez miyiz? O ayrı bir e, konu. Ama ekonomi zaten durmuş durumda, yavaşlıyor. İşletmelere kredi vermemeye çalışıyoruz. Bugün tüketici kredilerinde maliyetler, ihtiyaç kredilerinde yıllık bileşikte yüzde yüz on üçlere geldi falan. Şimdi bunları bir tarafa bırakalım. Şimdi Merkez Bankası aslında küçük bir teknik e, bir detay da söyleyelim. Faiz e, koridorunu bir buçuk, bir buçuk puandan yani üç puan içinde e, faiz e, dolaşımına izin verirken şimdi artı üç yüz, üç yüz diyerek faiz koridorunu ne yapmış oldu?
Evet.
Genişletmiş.
Marjı da açtı.
Bu da nedir? İleride yine böyle bir dövize falan talep gelirse ben haftalık fonlamayı yani yüzde elli üzerinden değil de elli üçe kadar faizi ne yapabilirim? Çıkartırım. Hatta zamanda, zamanda denendi bunlar biliyorsun.
Ha, şimdi hocam şimdi onu soracağım.
Haftalık
Yahu biz niye hep, bana hep şöyle geliyor. Yani senaryo aynı. Bu senaryonun sonunda filmin nasıl bittiğini de görüyoruz ve sadece aktörler değişiyor. Niye
ya işte
gidilmeye çalışıyor? Ben gerçekten anlamıyorum bunu yani.
hayır, günü kurtarma. Biraz önce e, hoca da söyledi, sen de söyledin. Bunlar günü kurtaralım. Ya bir e, şey var, bir gel, gelmekte olan bir şey var. Bu gelmekte olan bir şeyi nasıl ortadan kaldırabiliriz? Kur korumalı mevduattan çıkacaksın. Ya kardeşim döviz talebi artacak. Bu kadar basit. Yani bunun hiç şey yapmaya gerek yok. Bugün insanların kafasındaki enflasyon beklentisi ortada. Yabancı senin enflasyon beklentine bakmaz. Sana ne? Yabancının enflasyonu mu? Yani Amerika'da George olsam ben getirip buraya para getirsem bana ne senin enflasyonundan? İster seksen olsun ister elli olsun. Ben şuna bakarım. Kur ne kadar artacak kardeşim? Enflasyon. E, onun
Kaç dolar getireceğim, kaç doları geri alabileceğim.
o kadar. Ben doları kaçtan bozduracağım, kaçtan tekrar çevireceğim buna bakar. Bu da nedir? Minimum kırk beşler seviyesinde. beşte yurt dışı elli. ellinin üzerinde tatmin edici bir faizi verirsen kardeşim bu arkadaşlar lütfeder. Sadece sıcak para olarak biraz para gelebilir. Bakın gelebilir diyorum. Çünkü bir ülkeye para sadece efendim faiz farkı var. Ya biz bu ülkeye bir gelelim. Ya senin bir kere daha rating notun yatırım yapılabilir seviyede değil. Yapısal reformlar dediğimiz işte o asıl reform kısmında hiçbir adım e, yok. Merkez Bankası acaba korkarak mı yaptı bunu? Şöyle mi yaptı, böyle mi yaptı? Merkez Bankası bağımsızlığının bu kadar tartışıldığı bir ortamda hukuk konusu. Ya yabancı niye e, bu kadar e, komplike olan her şey veya kaosun yaşandığı bir ülkeye parayı getirir. Bir de şunu söyleyeyim. Artık para getiren ülkelere bakar, bakarsanız parayı taşırken karlı mı diye bakmıyor artık. Bakıyor şöyle ülkeye. Jeopolitik olarak o ülke benim yanımda mı değil mi diye parayı getirmeye. E,
Abi yoksa parayı çıkaramaz dışarı. Ya dedi, bir sıkıntı zaten.
tabii ki, tabii ki. E, olmadı mı işte Ruslara ne
Doğru.
Dim, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak var çünkü yani.
dediler? Rusya o kadar tabii ki. E, Ruslara parayı getir buraya dediler. Avrupa'da kalsın dediler. Rusları getirdiler Avrupa'ya. Ondan sonra da paranı el koyduk, Swift sistemini kullanamazsın dediler adama. E şimdi dolayısıyla para gelirken burada her şeyine güvenecek. Jeopolitik olarak da e, güvenecek. Dolayısıyla böyle bir ortam var mı yok mu? Bütün bunlara bir bakalım.
Şimdi
Soru işareti olarak hocam zaten katkı sağlayacaktır e, buna.
yok estağfurullah. Hocam sakın çıkma. Çünkü soru soracağım. Önemli bir soru. Size değil.
Ama hocanın son iki dakikası.
Arkadaşlar tamam hemen
Benim son iki dakikam bitireyim ben, ondan sonra vereyim hocam size e, şeyi.
yok, sana da soruyorum.
Yok yok Emre, Em, Emre Hoca sana bir şey sormak istiyor.
Sen, yani sana da yani beraber bütün bizi dinleyen.
Heh, tamam buyur hocam.
Abicim bak şimdi hep ya büyük ihtimalle bu faiz artışı işini önceden duyanlar var. O net, o belli zaten. Çünkü bankalar alış geldi. Ve şimdi otuz iki kırktan doları böyle bir otuz iki liraya indirme teşebbüsü oldu.
Borsadan anlaşıldı zaten.
Şimdi otuz iki on yirmi falan filan.
Evet.
Bakıyoruz banka kurlarında bir değişiklik yok. Abi bak net varlık olarak tarihin en düşük seviyesindeyken şu an doları kim satıyor? Bu da ortaya çıkacak. Bak net konuşuyorum.
Evet.
Yani
Evet.
Ben kendi ben, ben kendi fikrimi söyleyeyim mi?
öyle,
Hala Merkez Bankası satıyor.
heh, ben de zaten o demeye geliyorum. Şimdi arkadaşlar buna ne deniyor?
E birileri, birileri de alıyordur şu anda.
Çünkü, çünkü, çünkü Emre Hoca şunu söyleyeyim.
Fırsat bu fırsat değil, alıyordur yani.
Karar geldiği anda bir piyasacı gözüyle söyleyeyim. Karar geldiği anda o karara piyasanın ilk tepkisi çok zayıf kaldı. Döviz kuru düşmedi. Döviz kuru düşmedi, sonra düşmeye başladıysa bir el tuşa basmıştır orada.
Doğru. Yani, şimdi seyircilerimizin anlaması için söylüyorum. Kamu bankalarından da yardım gelmiş olabilir bir kısım. Belki de özel büyük bankaları da rica etmişlerdir. Bakın yapmayın, etmeyin bilmem ne falan. Şimdi birileri de demiştir ki oh, oh ne güzel, aynen Sadi Hocam'ın dediği gibi. Verin bazı satan enayi varsa bu seviyelerden ben de alışı biraz aşağı çekeyim demiştir vesaire. Şimdi. Şimdi demek istiyorum buna kendin çal kendin oyna diyoruz. Ben sözü Sadi Hoca'ya teslim ediyorum.
Son sözüm, e, yani bu e, sadece işin istikrar, makro ihtiyati tedbirler dediğimiz e, faiz politikasıyla bu işin sonunun olmadığını görmemiz lazım. E, talep zaten yüzde seksenlik kesimin talebinde ciddi bir daralma var. Satın alma gücü zaten e, gitmiş e, insanların. Yüzde yirmilik bir kesimin talebi var. O da enflasyondan kazanan bir e, kesim. Dolayısıyla bizim öyle enflasyonu önleme gibi bir niyetimiz de çok fazla yok. Merkez Bankası'nda bir çaba, işte kredi faizlerini falan yükselterek e, mücadele etmeye çalışıyorlar ama ben başka bir şey daha söyleyeyim, daha keskin. Merkez Bankası hiçbir şeye karışmasaydı zaten bankalar kendileri krediyi sıkıştırıyorlardı. Yani zaten yıllardan beri, birkaç yıldan beri bankalar asıl enflasyonla mücadele eden bankalar. Bunu görmemiz lazım. Para arzı rakamlarına da bakın.
Hocam kredi mevdu, kredi mevduat oranına bak, zaten net biçimde gözüküyor yani.
Evet, kredi mevduat para arzı gelişmelerine bakın. Yani M bir, M iki, M üç para, para arzı gelişmelerine bakın. Bankalar mücadele ediyor. Merkez Bankası çekilse zaten para vermeyen e, bankacılık sektörü daha da kısacak. Çünkü verdiği zaman bu kredi batabilir diye düşünecek. Ve daha da kısacak. O zaman da zaten dövize olan talep olmayacak. T L olmadan döviz olur mu ya? Yani öpücük karşılığı mı veriyorlar dövizi? Değil mi? Yani T L olmamız lazım. Dostlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.